Arkadaşlar, Başak şarkı eşliğinde kitap okuyor. Onun şarkısını değiştireceğiz.
Roller coaster, maybe it keeps me high.
Ne? Yok ya, değiştirmedim. Şarkı söylemeye gerek yok. Heh, bir de size Mükko bir şarkı önerelim. Mükko. Sırasını alalım.
Arkadaşlar, gelmiş burada şarkıyı değiştiriyor. Dünyanın en güzel şarkısı bence. Şu arkadaşlar. Ver göstereyim.
Elini kapatmasa mıydın keşke? Dead Mountain'le Dev diye bir şarkı kendisi.
Bence çok güzel.
Lana Del Rey'in.
Evet, Lana Del Rey'in.
Evet, video çekeyim. Çeken bendim. Başak'a çektim bu sefer. Şarkısı çünkü şarkısının değiştirmesinden nefret eder. İnadına değiştirdim. Bir de ikimizin de sevdiği bir şarkı olduğu için bu kadar abartmadı Allah'tan. Yoksa ortalık kıyametti.
Şarkıların değişmesini istemem. Lütfen mesela benimle tanıştığınız yerim lütfen yapmayın. Yoksa olacakları Hasan bilir.
Bitti bitti. Allah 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 gitti.
Olacakları Hasan bilir yani.
Aynen.
Neyse.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.